Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapay zekaya aşk şiiri yazdırıp eşime gönderiyoruz. Hadi gelin bakalım sonuçları ne olacak? Chat G P T son dönemin en popüler arkadaşlar yapay zeka aracı. Özellikle yazı içerikleriniz konusunda birçok size avantaj sağlıyor. Ben de bunu farklı bir şekilde değerlendirmek istedim. Bu sefer arkadaşlar eşime aşk şiiri yazıyorum. Açtığınız zaman böyle bir ekran geliyor. Buraya bir öneride bulunacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonuçlar şimdi karşımıza çıkıyor. İlk şiirimiz bitti arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yazdıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi üçüncü şiirimize. Hadi gelin şimdi bunu eşime gönderelim ve tepkilerini ölçelim. İlk şiirimizi arkadaşlar kopyalıyoruz ve eşime gönderiyorum. Bakalım tepkisi ne olacak? Evet, ilk şiiri tutturduk. Şimdi sıra geldi ikinci şiire, bakalım burada ne olacak tepkisi. İkinci şiiri de gönderdik. Arada ben üçüncü şiiri de kopyalayayım. Kalp sayısı biraz az oldu ama biz devam edelim bakalım son bomba şiirimize ne diyecek. Bu sefer akrostiş yazdık biliyorsunuz. Cevabı merakla bekliyoruz. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de birazcık şüpheleri üstümüze çekebiliyoruz. O yüzden aşk konusunda kesinlikle yapay zekaya güvenmeyin. Daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutmayın.